Beni delirttiniz. Bana seni sevmiyorum dedin. O çocuk senin değil dedin bana.
Çok özür dilerim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Metin'in dizide iyileşmesiyle olaylar hızlanacak. Sıla ve Metin'in gün yüzüne çıkmasıyla yer yerinden oynayacak. Beyza'nın da işlediği suçların ortaya çıkışıyla seyirciler ekran başına kilitlenecek. Ama Engin'in elindeki ses kayıtları kaybolursa Beyza'nın paçayı yırtması zor olmayacak. Engin de büyük oyun içinde kendisini bulacak. Gülsüm yine taraf değiştirecek ve maalesef ki Beyza tarafına geçecek. Mukadder düşmanım hançer derken Metin'in tehditlerinden sonra kendi canını kurtarma peşinde olacak. Beyza da bir an önce yaptıklarının cezasını çekmelidir. Engin elinden geleni ardına koymamalıdır ve ablasının intikamını ağır bir şekilde almalıdır. Siz de benim gibi düşünüyorsanız yorumlar kısmına fikirlerinizi yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizlerde sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.